Tarihinden koparılmış bir millet kökü olmayan ağaca benzer. Bir süre sonra kırılır, yok olur gider. Biz Çanakkale'de iki yüz elli bin şehit verdik. Ayşeler, Fatmalar, Ahmetler, Mehmetler, siz Çanakkale'de şehit düşen Laz İdrislerin, Çerkes Hasanların, Arnavut Mustafa'ların, Yörük Ali'lerin, Kürt Mehmetlerin torunusunuz. Peki soruyorum, Çanakkale'ye gittiğinizde şehit dedenizin mezar taşını okuyabiliyor musunuz? Maalesef dedenizi şehit eden İngiliz'in, Fransız'ın mezar taşını okuyabilen yavrularımız kendi şehit dedesinin mezar taşını okuyamıyor. Sözümüzdür. Saadet iktidarında milli eğitim baştan sona değişecek. İlkokuldan üniversite son sınıfa kadar Osmanlıca ders olarak okutulacaktır. Can kardeşim, eğer sen de gerçek manada milli bir eğitim istiyorsan adres belli: Saadet Partisi.